Gelin şimdi de şeye bakalım. Şu divan ev. Divan ev kalitedir. Ama hakikaten İstiklal'i de beğendim yani. Çok gözüne sokmayalım sonra şey Çilek Adası'ndaki gibi olmasın. Sonra da gideriz zaten. Annemler çağırır. Divan ev, divan ev. Oh. Ayağımı kırıyordum. Vay vay vay, kalite ya, kalite. Görünüşünden belli ya.
Köşe takımı modülerdir.
Kolay gelsin abim.
Takımı istemiyorum. Yani
Çok güzel ya.
Köşe.
Divan ev ya.
Sonraki aşamalarda.
Çok güzel ya arkadaşlar var ya. İstiklal'den güzel çaktım. Hakikaten güzelmiş ya. Beğendim divan evi. Oh. Buram buram kalite kokuyor. 20 bin liraymış var. Çok para olacak. Alacağım buradan ya. Vallahi billahi alacağım ya. Çok geniş yatağa bak.
Başka odaya mı gidelim? Hadi başka odaya gidelim.
Kalite kokuyor be, kalite. Yemin ediyorum kalite kokuyor. Çok rahat. İnanılmaz güzel ya. Çok güzel. Oralarda böyle. Güzelmiş. Böyle işte. Çok güzel, ne sokmuyorum kolumu. Çok kaliteli yerler ya. Diğer bunlar 22 bin vermeye. Geniş evin olacak vallahi billahi değer. Arkadaş hayat parası olana güzel be. Şey.